Emanet 464. bölümde neler olacak? Emanet dizisinde heyecan tüm hızıyla devam ediyor. Nana'nın başına gelenler Yaman'ı harekete geçirdi. Ancak bu durum Nana'nın pek hoşuna gitti diyemeyiz. Çünkü Yaman eğer olayların arka planını çözerse Nana ile ilgili gerçeği öğrenebilir. Bu da Nana'nın gerçek kimliğinin ortaya çıkması demek. Peki gelecek bölüm neler olacak? Nana diken üstünde. Yaman'ın haydutların peşine düşmesi Nana'yı tedirgin ettiği gibi Topal'ı da paniğe sürükledi. Topal, Nana'yı hedefe almışken Yaman'ın karşısına çıkmasını hiç ama hiç istemiyor. Yaman olaylardan habersizken Nana'nın işini bitirmek isteyen Topal'ın tek hedefi miras. Nana'ya kalan yüklü miktardaki paraya konarak bu işi temiz bir şekilde çözmek istiyor. Ancak Topal'ın tüm planı elinde patlayacak. Yaman Nana'ya yönelik tüm saldırı girişimlerini alt edecek. Topal her defasında hüsrana uğrayacak. Yaman'ın şüpheleri. Nana için hayatının Yaman'ın güvencesinde olması elbette çok ama çok güzel bir durum. Ancak Yaman Kırımlı tuttuğunu asla bırakmaz. Yaman'ın bu yönünü düşünürsek er ya da geç Nana ile ilgili gerçeği öğrenecektir. Bu gerçeğin ortaya çıkışı dizide tüm dengeleri değiştirecek. Özellikle Yaman eğer Topal ve Nana arasında bir bağlantı fark ederse dizi yangın yeri desek az. Ancak ne olursa olsun aşk her zaman kazanacak.